Anavatanı Akdeniz olan kırmızı pancar tüm iklim koşullarında yetiştirilen çiçekli bir bitkidir. Ülkemizde en çok Marmara ve Ege bölgesinde, kısmen de Akdeniz bölgesinde üretilir. Sağlık dünyasını hayrete düşüren pancar, içerisinde bulundurduğu zengin bileşik havuzuyla düzenli ve doğru miktarda tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok fizyolojik problemin oluşumunu engellemektedir. Kırmızı pancar tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli kırmızı pancar tüketiminin faydaları nelerdir? Kırmızı pancar, beyaz kan hücresi üretimini uyarmak için yararlı olan antioksidanlar, B ve C vitaminleri açısından oldukça zengindir. Bir porsiyon pancar günlük C vitamini ihtiyacınızın yüzde yirmisini karşılamaktadır. Bu da virüslere, patojenlere ve bakterilere karşı güçlü bir savunma kalkanı oluşturur. Grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi hastalık dönemlerinin çok daha kolay atlatılmasını sağlar. Kabuğunun hemen alt kısmında bulunan fenoller boğazı yumuşatır, solunum yollarını rahatlatır ve öksürüğü giderir. Bulundurmuş olduğu C vitamini ve su içeriği ile hastalık dönemlerindeki yüksek ateşin neden olduğu dehidrasyon oluşumunu engeller. Özellikle solunum yolları hastalıklarına karşı pancar suyu oldukça olumlu faaliyetlerde bulunur. Öte yandan kırmızı pancarın sağlıklı bileşen ve posa içeriği de çok yüksektir. Rendelenmiş bir porsiyon kırmızı pancarda yaklaşık on beş gram diyet lifi bulunur. Bu sayede bağırsak sağlığını korurken sindirim hareketlerini düzenler, şişkinlik, kabızlık ve hazımsızlık gibi sorunları önler. Probiyotik etkisiyle sindirim sisteminde bulunan zararlı bakterileri azaltır ve faydalı bakterilerin beslenmesini teşvik eder. Bulundurmuş olduğu fenoller mide asidini dengeler ve özellikle mide asidi dengesizliklerine sebep olan mide içerisinde büyüyen Helicobacter pylori isimli bakteriyi vücut içerisinde arar, bulur ve nötralize eder. Bu faydaları sayesinde tüm sindirim fonksiyonlarımızı iyileştirir. Kalp ve damar sağlığı için kırmızı pancar içerisinde bulunan nitratlar kan basıncını dengeleyici özelliklere sahiptir. Kan basıncının düşmesi veya yükselmesi kişilerin sağlığını olumsuz yönde etkilediği için bu durumun stabil tutulması oldukça önemlidir. Nitrat oksit damarları gevşeterek dolaşım kalitesini geliştirir. Öte yandan bulundurmuş olduğu yüksek lif antioksidan faaliyetler göstererek damarlardaki plak oluşumunun oksidasyonunu engeller. Damar dokusundaki trigliseritleri nötralize eder. Vücuttaki kötü kolesterolün düşürülmesine ve iyi kolesterolün yükselmesine yardımcı olan kırmızı pancara rengini veren beta karoten vücutta yüksek oranda antioksidan özellikler göstermektedir. Serbest radikallerle savaşan bu madde plazmada bulunan ve kalp hastalıklarının temel sebeplerinden biri olan homosistein düzeyini azaltarak kardiyovasküler sorunların oluşum riskini önler. Bununla birlikte pancarlar alfa likopen adı verilen bir antioksidan içerir. Bu bileşik vücuttaki glikoz seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olurken insülin duyarlılığı için olumlu etkiler gösterir. Vücutta bulunan glikoz parçacıklarının protein maddelerine bağlanıp onları kullanılmaz bir hale getirmesine engel olur. Ani acıkma süreçlerinde ara öğünlerde tüketilen pancar lifli yapısı ile tokluk süresini uzatır ve gereksiz kalori alımının önüne geçer. üç dilim kırmızı pancar günlük önerilen lif ihtiyacının yüzde onunu karşılar. Yüksek lif ve su içeriğine karşılık çok düşük bir kalori oranına sahiptir ve bu da uzun dönemde vücudun yağ yakım seviyelerini yükseltir. Daha sağlıklı beyin fonksiyonları için kırmızı pancar, vücutta nitrat oksit miktarındaki azalma beyne giden kan akışını düşürür ve bu da hücresel iletişimi bozar. Bu durum kronikleşirse bilişsel fonksiyonlarda bozulma görülebilir. Kırmızı pancarın içerisinde bulunan nitrat vücuda girdiği anda oksitlenerek nitrat oksite dönüşür. Bu sayede beyin dokusuna kan akışının kaliteli bir şekilde sürmesine destek olur. Bilişsel fonksiyonlar için daha elverişli bir ortam yaratır. Beyinde serotonin, epinefrin ve dopamin gibi hormonların üretimini engelleyen homosisteinin vücutta aşırı miktarda birikmesini önler. Bulundurduğu B vitamin türevleri beyin sinirlerinin verimliliğini artıran ve sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışması için oldukça önemli olan miyelinin üretimini kolaylaştırır. Ayrıca içerisinde yüksek oranda A, B ve C vitaminleri ile fosfor, demir, magnezyum, çinko, kalsiyum, potasyum ve folik asit bulundurur. Bu maddeler strese bağlı ruhsal bozukluklara karşı uzun dönemde zihinsel problemlerin azaltılmasına yardımcı olur. Bununla birlikte kandaki toksinleri temizleyen kırmızı pancar doğru miktarda tüketildiğinde karaciğer dokusu için de oldukça faydalıdır. Karaciğer vücudumuzdaki toksinleri temizleme görevindedir. Pancar karaciğer dokusundaki toksin ve patojenleri temizleyerek karaciğerin bu görevlerine yardımcı olur. Diğer taraftan bulundurduğu fenolik bileşikler vücuttaki lipid oksidasyonunu azaltarak D N A zincirlerinin parçalanmasını önlemektedir. Bol miktardaki C vitamini vücuttaki kanser temelli zararlı patojenlere karşı savaşır. Kanserli hücrelerin diğer bölgelere sıçramasını önleyerek hasarlı hücrelerin iyileştirilmesine olanak verir. Antioksidanların yardımıyla vücuttaki toksinlerin hızlı bir şekilde dışarıya atılmasına yardımcı olur. Öte yandan hali hazırda hasarlı hücrelerin diğer sağlıklı hücreler ile etkileşime girmesini önler. Bu da kanser oluşum riskini azaltır. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için kırmızı pancar. İçerisinde bolca kalsiyum, fosfor, magnezyum, çinko ve potasyum içeren kırmızı pancar kemiklerimizi güçlendirir ve kemik erimesini engeller. Ayrıca hem akut hem de kronik oluşan iltihaplanmayı azaltır. Kemik ve eklem dokusunun korunması için çalışan yararlı bileşikleri bulundurduğu için darbeye bağlı kemik ve kas zedelenmelerine çare olur. Bir porsiyon rendelenmiş pancar yaklaşık altmış miligram kalsiyum içerir. Ayrıca her ikisi de kemik sağlığımızı korumak için gerekli olan potasyum ve demir içeriğine sahiptir. Bulundurmuş olduğu potasyum kas kasılmalarını kontrol ederek kasların dinlenmelerine olanak verir.
Dinlenmiş, güçlü bir kas dokusu kemiklerin gelişiminde ve korunmasında çok önemli sorumluluklar alır. Ayrıca içerisindeki nitrat oksit damar içi duvarları korur ve güçlü tutar. Bunun sonucunda spor yaparken nabzın artmasından kaynaklanabilecek hasarları azaltır ve damarları genişletir. Kansızlığa karşı kırmızı pancar. Pancarda değerli yağlar B bir, B iki ve B altı vitaminlerinin yanı sıra bakır, iyot, potasyum ve magnezyum vardır. Bu da anemi hastalığının tedavisi için çok önemlidir. Çünkü bu vitamin ve mineraller kandaki hemoglobin düzeyinin yükselmesine yardımcı olur. Hemoglobin yükselince al yuvar faaliyet ve fonksiyonları yükselir ve kan yapımı kolaylaşır. Düzenli pancar tüketildiğinde içerisindeki bileşenler ile uzun dönemde kansızlık sorunlarının yaşanma riskini düşürür. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için kırmızı pancar. Pancar cildin yenilenmesine yardımcı olur ve özellikle akne oluşumuna karşı etkilidir. Kan dolaşım kalitesini arttırarak deri hücrelerinin çok daha çabuk bir şekilde yenilenmesini kolaylaştırır. İçerisindeki bol miktardaki C ve A vitaminleri vücuttaki toksinleri temizler ve cilt kalitesini arttırır. Derinin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanındaki toksinleri temizleyerek uzun dönemde cilt kalitesini arttırır. Sadece cilt için faydalı olmayan kırmızı pancarın bu yetenekleri saçlar için de önemlidir. Antioksidanlar, kırılma ve erken grileşme gibi problemlerin oluşum riskiyle savaşır ve saçların büyümesine yardımcı olur. Kan dolaşımını arttırdığı için saç foliküllerine giden besin sayısını arttırır ve saçların kaliteli bir şekilde beslenmesini sağlar. Peki pancar tüketiminin herhangi bir yan etkisi var mı? Ne kadar, ne zaman ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Öncelikle pancar ve diğer güçlü bileşikler günümüzde ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile belirli ilaçlar ile etkileşime girme potansiyeli yüksektir. Özellikle kullanmanız gereken ilaçlar var ise ve düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız pancar veya pancar suyu tüketmeden önce doktorunuza danışın. Öte yandan sindirim faaliyetleri ve mide için oldukça faydalı olan pancar çok fazla ve kısa bir süreç içerisinde tüketilirse sindirim sistemi faaliyetlerini gereğinden fazla meşgul eder ve midede rahatsızlık hissi oluşturur. Pancarın bu yan etkisi özellikle çiğ olarak tüketildiğinde görülebilir. Mide problemlerine sahip olan kişiler pancarı pişirerek ılımlı bir şekilde tüketebilirler. Bununla birlikte pancarlar genelde turşu yapımı için kullanılır. Pancar için saydığımız bu faydaların bir kısmı turşusu için geçerli değildir. Pancar turşusundaki fazla sodyum çok fazla tüketildiğinde zararlar oluşturabilir. Özellikle pancar turşusu tüketirken dikkatli ve ılımlı olun. Peki pancar ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar özellikle mevsim geçişlerinde haftanın iki üç günü günde yarım veya bir adet pancar tüketimini önermektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza pancarı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.